Ata Tarım Market. Tütün üretimi.
Yani arkadaşlar her yeri değerlendirmişler. Sizce buraya da ne kullanmışlar? Geç hava şartlarından dolayı geç ekilmiş bir tütün. Bir ay kadar falan olmuş ekileli. Ama görüyorsunuz. Avrasya Bor mucizevi sıvı gübrenin her bitkiye faydasını. Avrasya Bor ailesinin içinde olduğum için gerçekten ben de kendimi şanslı hissediyorum. Faydalı olmak çok güzel bir duygu. Gördüğünüz gibi buralarda biberler, patlıcan, her türlü sebze, meyve mevcut. Kayısılar bitti zaten. Zeytin ağaçları. Her türlü meyveye, sebzeye kullanabileceğimiz gönül rahatlığıyla bir ürün. Daha ne diyebiliriz değil mi Hasan abi?
Vallahi gerisi Antibor ailesine teşekkür etmekten başka şeyimiz kalmıyor.
Değil mi?
Allah razı olsun.
Senin de yüreğine sağlık.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ürüne inandın, ürünü kullandın, memnuniyetini sürekli dile getiriyorsun.
Çok memnunum. Çok memnunum.
Dostlarına tavsiye ettin. Daha söyleyecek ne
Aynen.
Bitki yalan söylemez. Ata Tarım Market.